CHP'nin iti işçilerden daha değerli. Dedim ne oluyor ya? Bir bakalım efendim. CHP'nin iti işçilerden daha değerli. Nedir bu haber? Bir bakalım ayrıntılarına. Ele geçirdikleri belediyelerde halka hizmet etmek yerine talan dönemi başlatan CHP'li başkanların köpek skandalları bitmiyor. İşçisine maaş veremeyen CHP'li pek çok belediye köpek heykeli dikiyor, köpeğine makam aracı tahsis edip köpekleri işe alıyor. Ne yapalım şimdi, ne diyeyim? Eşeği evlendiren bile vardı ya. Bu CHP belediyeciliğinde onu da görmüştük. Eşek nikahı kıyan CHP'li belediye görmüştük. Şimdi köpeğe makam arabası tahsis eden CHP'li belediye gördük. Ulan biz evladımızı, bir arabamızı, külüstür bir şeyimiz yok ki bindirelim. Ama millet köpeğine makam arabası, şoförü de var ha. Makam arabasını kullanan şoförle o köpek nasıl anlaşıyor ben onu çok merak ediyorum. Köpek arkada oturuyor, cam da açık. Nereye götürecek bu köpeği şoför? Makam aracını kullanan. Nasıl iletişim kuruyorlar? Hav hav hava böyle mi ya? Baş üstüne efendim mi diyor şoför.